Add it to a daily staple.
İlk adımda e, hücrelere girmesine mani oluyor. Biraz miktarda girerse ikinci aşamada bunların e, çoğalmasına mani oluyor. Ve üçüncü şeyde bunların etrafında bir kapsül şeklinde virüslerin e, bir şeyler e, etkileyip bunun e, etkisiz hale getiriyor.
Protein, mineral ve besin değeri açısından zengin. Koronavirüse karşı etken madde olarak kabul ediliyor.
İlk olarak buna baktığında yüzde yetmiş oranında proteini var. Çok yüksek. Başka bir bitkilerde, hayvansal maddelerde hiç bulunmuyor.
Ölümcül koronavirüs salgınına karşı tüm dünyada çare aranıyor. Spirulina yosun da içerdiği protein ve mineralle ön plana çıktı.
Spirulina yosunun içerisinde glikozamin maddesi bulunuyor. Bu da H I V tedavisinde çok etkili bir ham madde olarak biliniyor. Amerika'da yayınlanan bilimsel bir makalede spirulina yosununun koronavirüs tedavisinde önemli bir etken olabileceği konuşuluyor.
E, otuz saniye bunu kullandığımızdan sonra vücuda sinmeye başlıyor. otuz saniye sonra etkilerini yavaş yavaş başlatıyor. E, ka-, karaciğerde e, orada glikoliz diye bir mekanizmayla içerideki e, şekerleri hepsini eritiyor. Virüslere karşı e, çok bir araştırmalarda bakmışlar, e, antiviral etkilerini, onu da söyleyeceğim. Antiviral etkileri çoğu e, immün sistem bağışıklıkları güçlendirerek.
Spirulina kişide tokluk hissi uyandırdığından daha çok kilo vermek isteyenlerce kullanılıyor.